Siberin Günlüğü.
Siber'in Günlüğü'nden herkese merhabalar. Ben Kerem. Bu hafta Murat ve Tuğba'nın yokluğunda kanalı ele geçirme fırsatım oldu ve ben de karşınıza iki tane Linux haberiyle çıkmaya karar verdim. Şimdi bu haberleri seçmemin iki tane sebebi var. Birincisi, Linux haberlerine bazen yeterince sevgi ve saygı <laughs> göstermediğimizi düşünüyorum ve böyle bir haber çıkınca da karşıma hemen ilgimi çekti. Belki laptoplarımızda Linux kullanmıyor olabiliriz ama çalıştığımız yerlerde aslında sunucuların birçoğu Linux tabanlı. O yüzden önemli diye düşünüyorum. İkinci sebep de aslında bu güvenlik açıklarının zincirleme şekilde kullanılmasına çok güzel bir örnek teşkil ediyor. Bu bahsedeceğim iki açık aslında kendi başlarına da önemliler. Yüksek CVE puanlarına sahipler mesela ama asıl birleştirildiklerinde katastrofik sonuçlara sebebiyet verebiliyorlar. Birinci bahsedeceğim güvenlik açığı Control Web Panel isimli bir yazılım üzerinde. Bu yazılım CentOS, Red Hat gibi büyük Linux distribüsyonlarında yüklenebiliyor ve insanlara bu platformları yönetme imkanı tanıyor. Yani siz bir terminal açıp Linux üzerinde komut çalıştırmak yerine Control Web Panel'in sağladığı grafik arayüzü, web arayüzü üzerinden bu sunucu üzerindeki servisleri kolayca yönetebiliyorsunuz. Aynı zamanda web hosting, işte mail kutusu, DNS servisi, veri tabanı servisi gibi şeyleri yönetmenizi oldukça kolaylaştırıyor. Şimdi bu yazılım üzerinde iki tane küçük, kendi başlarına yine küçük güvenlik açığı bulunmuş. Bunlardan birincisi CVE numarası da söylüyorum, CVE 2021 45467 File Inclusion dediğimiz, yani sunucu üzerindeki herhangi bir dosyayı okumanızı sağlayan, indirmenizi sağlayan bir açık. Aynı zamanda da CVE 2021 45466 numaralı File Write, yani sunucu üzerine herhangi bir dosyayı istediğiniz yere yazma imkanı tanıyan iki tane güvenlik açığı bulunmuş. Şimdi bu ikisi birleşince bir saldırgan sunucu üzerindeki herhangi bir dosyayı yazıp okuyabildiği için bu sunucu üzerinde Remote Code Execution dediğimiz uzaktan kod çalıştırma açığı yakalamış oluyor ve dolayısıyla sunucuyu ele geçiriyor diyebiliriz. Şimdi burada iki tane önemli nokta var. Birincisi, bu login gerektirmeyen bir saldırı ve bu yazılım yaklaşık 200 bin tane sunucu üzerinde zaten şu anda internette kurulu. Dolayısıyla herhangi biri bu sunucuları şu anda ele geçirebiliyor. Şimdi bir saldırgan açısından buradaki sorun şu. Tamam, Remote Code Execution buldunuz, sunucuyu ele geçirdiniz ama yetkileriniz sınırlı. Normal bir kullanıcı yetkileriyle kod çalıştırabiliyorsunuz. Dolayısıyla bir saldırganın burada yapacağı ikinci şey aslında yetkilerini yükseltmek olacaktır ve Linux dünyasındaki en yüksek yetki olan root seviyesine ulaşmaya çalışmak olacaktır. İşte bu aşamada da şimdi bugün bahsedeceğim ikinci habere geliyorum. Bu ikinci bulunan açıkta polkit yazılım serisindeki pkexec programcığında bulunan bir açık. Bu pkexec yaklaşık 12 yıldır bütün büyük Linux distribüsyonlarında default olarak yüklü olarak bulunuyor. Yani siz de çalıştırıyorsunuz Linux, Red Hat, CentOS, Fedora herhangi biri. Burada muhtemelen 12 senedir bu programcık yüklü. Bu program ne işe yarıyor? Aslında düşük yetkili programların sistemdeki daha yüksek yetkili programlarla konuşabilmesini sağlıyor. Ama burada bulunan açıkla da yine CVE 2021-4034, bu açık sayesinde sistemdeki herhangi bir kullanıcı da yetkilerini root seviyesine kolay bir şekilde yükseltebiliyor. Daha fazla bunun detayına girmeyeceğim. Şimdi şunu düşünmemizi istiyorum. Hani bir ilk başta anlattığım açık sayesinde internet üzerinde hiçbir yetkisi olmayan biri sizin sunucunuza çat diye girebiliyor Remote Code Execution sayesinde. İkinci açığı da bu sefer kullanarak yetkilerini normal bir kullanıcıdan root seviyesine yükseltmiş oluyor. Dolayısıyla buradan da işte tam yetkilerle artık şirketinizdeki başka sistemlere saldırılara devam edebiliyor. Bu da bence katastrofik, yani en yüksek zarar verebilecek açık zinciri örneklerinden biri. Daha da detaylarla uzatmak istemiyorum. Bunu güvenlik açıklarının zincirleme kullanılması ve bunun etkileri üzerine güzel bir örnek teşkil ettiğini düşündüğüm için paylaşmak istedim. Hepinize çok çok güzel, keyifli, güvenli günler diliyorum.
Siberin Günlüğü.